Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim.
Like atmayı unutmayın.
Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Mavi, blue.
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de.
Kahverengi, brown.
Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte.
Like atmayı unutmayın.
Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba.